Hiçbir şey çıkmaz. Değerli basın emekçileri, günlerce sokakta birlikteydik. Mahkeme neticesinde burada da sizlerle birlikte olmaktan onur duyarız. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Mahkeme kararından sonra yine manipülatif ve provokatif şekilde özellikle Selma Hanım'ı hedef alıp tehdit edenlere cevabımız bellidir. Bir arada birlikte durmaya devam edeceğiz. Bizi bölemediğiniz sürece başarılı olamayacaksınız. Bu tehditler de devam ederse o konuda da girişim yapmaktan çekinmeyeceğiz ilgili kişilerle ilgili olarak. Mahkemesi başörtüsü tüzüğü olarak bildiğimiz disiplin tüzüğünün tamamını oy çokluğuyla iptal etti. Bu sadece hukukun bir kararı değil, örgütlü mücadelenin de kazanımıdır. Kararlılıkla direnen, sokakta iradesini ortaya koyan öğretmenlerimizin, sendikaların, sivil toplum örgütlerinin ve dayanışma gösteren tüm halkımızın mücadelesiyle başarılmıştır. Ve ekonomik konular dışında toplumsal mutabakatın herhangi bir ideolojiye bağlı kalmadan sokakta vuku bulmuş en büyük eylemlerini gördüğümüz de bir dayanışmaydı. Bizler din ve vicdan özgürlüğüne hoşgörülü, kadınların kılık kıyafetine özgürlüğüne saygılı bir halkız. Ancak mesele çocuklarımızın korunması, duygusal istismara uğratılmaması, kimliğimizin, kültürümüzün ve bilimsel eğitimin savunması olduğunda taviz vermedik, vermeyeceğiz. Bu süreçte birlikteliğimizi parçalamak isteyenlere örgütlülüğümüzü, konuyu din düşmanlığına çevirmek isteyenlere aklı ve bilimi, baskı ve tehditlere ise dik duruşumuzu ve irademizi gösterdik. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılığımız tartışma götürmez bir gerçekliktir. En yalın gerçek Sayın Sibel Tatar'ın sözlerinde, ifadesinde bulmuştur. Reşit olmayan başörtülü çocukların Atatürk resminin asılı olduğu sınıflarda okumasına karşıyım. Konu budur.
Reşit olmayan çocuklar evlenemez, oy kullanamaz, içki ya da sigara satın alamaz, motorlu araç kullanamaz. Aynı şekilde istismara da maruz bırakılamaz. Eğitim üzerinden, dini simgeler yoluyla çocukların duygusal sömürüsüne asla izin vermeyeceğiz, kabul etmeyeceğiz. Gerçek dindar ve inançlı insanlara sevgimiz, saygımız bakidir. İnsanların vicdanlarını sömürerek kendi siyasal ve ekonomik menfaatlerini öne çıkaranlarla ise kavgamız sürecektir. Çocuklarımızın haklarını, bilimsel eğitimi ve laik yaşamı korumak için dün olduğu gibi bugün de birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Ben sözü Selma Hanım'a vermek istiyorum. Özellikle bu mücadelede bu direnişin nefer taşlarının simgesi olmuştur. Tekrardan hem öğretmenlerimize hem bu direniş noktasında Selma Hanım'a teşekkür eder. Tekrar vurgularım, o tehditler yalnız ona değil bizlere dedir. Bu tehditler devam ederse birlikte cevap vermekten çekinmeyeceğiz. Buyurun.
Evet, değerli basın emekçilerimiz, bir kez daha bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz. Örgütler, sendikalar ve siyasi partilerin ortak bu mücadeleyi, disiplin tüzüğüyle ilgili mücadeleyi organize eden örgütlerimizin, siyasi partiler, sendikaların ortak basın bildirisini okuyacağım. Ayrıca eylemler sürecinde destek veren örgütler de aynı şekilde bu basın bildirisiyle ilgili hemfikir olmuşlardır. Değerli basın emekçilerimiz, dayatma disiplin tüzüğüne karşı öğretmenlerimiz okullarda, örgütlerimiz, toplumumuz hep birlikte sokakta mücadele vermiştir. Özellikle İrsen Küçük Ortaokulu, Bekirpaşa Lisesi, Atatürk Meslek Lisesi öğretmenlerimiz bu konuyla ilgili kararlılığını ortaya koyup direnmiştir. Ayrıca eğitimde dönüşüm amacıyla sürdürülen tüm dayatmalara karşı tüm öğretmenlerimiz baskı ve tehditlere boyun eğmeden, acımasız kesintilere rağmen bedel ödemeyi göze alarak mücadeleyi sürdürmüştür, sürdürmeye devam edecektir. Tüm öğretmenlerimize bir kez daha teşekkür eder. Eğitimimiz, toplumumuz, çocuklarımız, geleceğimiz için sürdürdükleri onurlu direniş için tümünü saygıyla selamlarız. Ayrıca öğretmenin mücadelesine, laik eğitim, laik toplum yapımıza, Atatürk ilke ve devrimlerine, anayasamıza, yasalarımıza, kız çocuklarımıza, geleceğimize, irademize, varlığımıza sahip çıkan, Bizleri kendi ülkemizden kovanlara, hakaret edenlere, tehditler savuranlara, provoke edenlere, bizleri yoksulluğa sürükleyen, ülkemizi yolsuzluk cennetine dönüştürenlere gerekli cevabı veren tüm halkımıza da teşekkür ederiz. Dayatma disiplin tüzüğü mücadelesi kapsamında Anayasa Mahkemesi'nde açtığımız dava ile ilgili karar 25 Eylül 2025 Perşembe gün açıklanmıştır. Anayasa Mahkemesi tüzüğü usulen anayasaya aykırı bulmuştur. Bu sonuç direnen, mücadele veren öğretmenlerimizin, mücadeleyi örgütleyen ve destek veren sendikalarımızın, örgütlerimizin, siyasi partilerimizin ve tüm halkımızın kazanımıdır. Bir kez daha direnen, mücadele veren tüm öğretmenlerimize, meydanları on binler olarak doldurup mücadeleyi destekleyen, iradesini ortaya koyan tüm halkımıza sonsuz teşekkür ederiz. Mahkemenin kararını itibarsızlaştırmaya çalışan, manipülatif açıklamalarla bu kazanımı hiçleştirmek isteyen başta Eğitim Bakanı ve bazı çevrelere, ayrıca tüm kamuoyuna açıkça ifade etmekte yarar vardır. Anayasa Mahkemesi bu tüzüğü usulen anayasaya aykırı bulmuştur. Usulen aykırı bulunan bu tüzüğün içeriğiyle ilgili herhangi bir karar yoktur. Olması da zaten mümkün değildir. Bu tür manipülatif açıklamalar yapanların, torpil, rüşvet, peşkeş düzeni yaratıp bundan beslenenlerin, talimatlara uyup dayatmalara boyun eğenlerin, anayasayı, yasaları yok sayarak karar üretmeyi alışkanlık haline getirenlerin aldıkları kararlar ilk defa Anayasa Mahkemesi'nden dönmemiştir. Ve ilk defa manipülasyonla algı yaratma çabasına, direnenleri hedef göstermeyi fırsat bilme çabasına girişmemişlerdir. Bilinmelidir ki bu tür çabalara itibar etmeyecek, dün olduğu gibi bugün de anayasayı, yasaları tanımayan bu anlayışa, halkın yararına değil, ideolojik dayatmalar doğrultusunda kararlar alan ya da almayı planlayanlara, nemalanma, nemalandırmanın temel hedef olduğu bataklık düzenine karşı hep birlikte omuz omuza örgütlü mücadeleye devam edeceğiz.
Değerli basın emekçilerimiz, anayasamıza, milli eğitim yasamıza, Atatürk ilke ve devrimlerine aykırı, AKP ideolojisi doğrultusunda siyasal İslam dayatmasına bağlı olarak gerici bir hale getirilen, psikologların, psikiyatristlerin bilimsel raporları hiç dikkate alınmadan dayatılan disiplin tüzüğüne karşı tüm toplumumuz iradesini ortaya koyarken, bir araya gelen örgütlerimizin düzenlediği ve destek veren örgütlerin de katıldığı eylemlerde on binler olarak sokağa çıkıp laik eğitim, laik toplum yapımız için söz konusu tüzükte yapılan değişikliğin geri çekilmesi talebini daha sokakta haykırırken dayatmalara boyun eğen koltuk sevdalısı UBP, DP, YDP hükümeti disiplin tüzüğünü Bakanlar Kurulu'ndan geçirmişti. Kendi insanının sesine kulak tıkayan, kendi halkına sırtını dönen ve halkını, anayasasını, yasalarını yok sayan bu anlayışa cevap Anayasa Mahkemesi tarafından verilmiştir. Mahkememize ayrıca bu süreçte avukatımıza ve gönüllü olarak destek veren avukatlarımıza da teşekkürü borç biliriz. Değerli basın emekçilerimiz, hemen hemen her gün gündeme gelen ve deşifre edilerek ortaya çıkanlara bakıldığında birçok değerimize neden saldırıldığı, saldırıların dozunun neden artırılmakta olduğu, despotik siyasal İslam saldırısına neden ihtiyaç duyulduğu gayet net olarak ortaya çıkmaktadır. Temel hedef aday arasında rant ve hırsızlık düzeninin korunmasıdır. Bu hedef doğrultusunda her yol mübah sayılmaktadır. İşte bu nedenle bu yasa dışı anlayışın karşısında durmaya devam edeceğiz. Çocuklarımızı, kız çocuklarımızı, ülkemizi, toplumumuzu, geleceğimizi karanlığa, bataklığa sürükleyenlerin karşısında hep birlikte omuz omuza dayanışmayla durmaya, onurlu geçit yok mücadelesini sürdürmeye devam edecek, asla vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ederim. Sorunuz varsa buyurun.
Hocam, Bakanlar Kurulu'ndan geçen karar Anayasa Mahkemesi tarafından bozuldu. Şimdi bazı çevreler diyor ki meclise gidecek. O zaman ne olacak? Bu birinci sorum. İkinci sorum, hep tehdit alıyorsunuz Selma Hocam. Kadın olduğunuz için mi alıyorsunuz? Tehdit edenler erkekleri niye seçmiyor da sırf sizi seçiyor? Siz gücü size mi yetiyor efendim?
Evet.
Şimdi meclise getirdiği ve yasalaştırmaya çalıştığı takdirde ne yapacağımızı hep birlikte zaten burada ortak basın metninde de ortaya koymuş bulunmaktayız. Biz mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Dolayısıyla bu konuda kararlıyız. Geçit yok eylemlerine, geçit yok eylemlerini organize etmeye ve mücadeleye devam edeceğiz. Baskı ve tehditler ilk defa değildir. Kesinlikle itibar etmiyoruz, etmiyorum. Kadın olduğum için evet cinsiyetçi tehditler ve ölüm tehditleri devam etmektedir. Dimdik ayaktayım, onurlu bir şekilde hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Bu şekilde bunu ifade edebilirim. Teşekkürler.
Sayın Eylem, şimdi Anayasa Mahkemesi oy çokluğuyla laikliğe, eğitim hakkı ve eşitlik yönünden yaptığı değerlendirmede tüzüğü şeye aykırı bulmadı, anayasaya aykırı bulmadı. Ancak usul yönünden Bakanlar Kurulu'nun yetkisi olmadığına yönelik bir karar var. Şimdi yasa ile bu sorunu çözeceklerini söylüyorlar hükümet. Muhtemelen seçim sonrası, meclis açıldıktan sonra bir yasal çalışma yapılacak. Siz bunu tekrar Anayasa Mahkemesi'nin laikliğe aykırı olmadığı kararına rağmen mahkemeye taşıdığınız zaman yasanın iptaliyle ilgili ya da
Bir kez daha tekrar ediyorum değerli arkadaşlar.
böyle bir süreçte çıkacak karar ne olacak?
Usulen geçerli olmayan, usulen anayasaya aykırı olan ve böyle bir karar üretilen bir belgeyle ilgili Anayasa Mahkemesi'nin başka bir kararının olması mümkün değildir. Dolayısıyla şu anda Anayasa Mahkemesi'nin kararı her ne kadar manipülatif olarak değiştirilmeye çalışılsa da Anayasa Mahkemesi'nin kararı usulen bunun anayasaya aykırı olduğuyla ilgilidir. Başka bir karar yoktur. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu konu biraz önce de söylediğim meclise getirir, yasalaştırılmaya çalışılırsa eğer gerekli mücadeleyi organize edip sürdürmeye kararlıyız. Başka sorumuz var mı?
O zaman yine sokaklarda buluşacak mıyız Selma Hocam?
Atılacak olan adıma karşılık verilecek mücadele elbette belirlenecektir.
Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın özürle ilgili bir açıklaması vardı. Gerçi yazılı olarak siz buna yanıt verdiniz ama yine bir şeyler söylemek ister misiniz lütfen?
Yani cevabımız bellidir kendisine. Çıkıp toplumdan özür dilemesi gerekiyor. Öncelikle öğretmenden özür dilemesi, hatta istifa etmesi gerekiyor. Çünkü okullarda yaşanan sıkıntıları, kaosu, eğitimde ve okullarda bu kadar sıkıntı varken, bu kadar problem varken bunun üzerine kaosu daha da fazla büyüten başta Eğitim Bakanı, sonra da UBP, DP, YDP hükümetidir. Teşekkür ederiz. Ali, lütfen böyle gel, karede olasın sen de. Basın sen.
Tabii hep geç geliyorum.
Teşekkür ederim.
Hiç bozmayın.